Gerçekten çok uzun yıllardır böyle maymun dolu bir yere gelmeyi bekliyorum. Aa, şunu götürebilsek keşke. Az önce maymunla fotoğraf çekildik ve böyle bir sürpriz yaptı.
Üstüme işedi. Ay işedi benim üstüme.
İşedi mi? Asla maymunlarla göz teması kurmayın.
Stay, don't move. Stay. You just stay gentle. Don't.
Bizim garibanlık seviyesi. Mahallenin Muhtarları dizisinden çaydanlık. Merhaba. Pantolonun cebini açıp cüzdanımı almaya çalıştılar. Duvarı yalıyor tek başına. Mantıklı bir hareket. Buraya girişler kişi başı yetişkinler için seksen rupi. Eğer maymunla da selfie çekilmek istiyorsanız o da elli bin rupi. Uyuyor musun? İyi istirahatler.